Arkadaşlar, Usta Dokunuşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz ulaşılamaz yerlere teflon bandı bağlamak. Bakalım teflon bandı nasıl bağlayacak? Görelim. Bakıyoruz. Bir tane kaleme teflon bandı dolayacak. Evet, doladı. Gördüğünüz gibi. Ve etrafını sarıyor. Evet, gayet başarılı olmuş arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sizce nasıl olmuş? Başarılı mıdır, değil midir? Karar sizin arkadaşlar. Biz videoyu bulduk. Yorumlaması sizden. Evet, tekrar oynatabilir miyiz? Gördüğünüz gibi az önce de gördük, izledik ama tekrar izleyelim. Nasıl yapmış? Evlerde lazım olur. Hepimizin musluğu var. Ulaşamadığımız yerler var. Teflon bandı nasıl bağlayacağız? Görelim ulaşamadığımız yere. Evet, bir kaleme teflon bandı sardı. Sarıyor. Evet. Gördüğünüz gibi. Ve o şekilde doluyor. Bence gayet başarılı olmuş. Herkes deneyebilir arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve gördüğünüz gibi başarılı olmuş.